Abi bir gün bir tane yine kral, bugün hep krallardan gidiyoruz. Kral veziriyle işte takılıyor, bir şeyler yapıyor. Bıçakla bıçakla bir şeyler yaparken, bir şeyler denerken kral tak parmağını kesiyor. Parmak gidiyor hacı abi. Kan revan oluyor ortalık. Vezirler geliyor, birleştirmeye çalışıyorlar. İşte hekimler mekimler yok, bir türlü olmuyor ve kralın bir parmağı gidiyor. Adam perişan oluyor, kafayı yiyor. Kral işte şöyle bir tane parmağı gitmiş bir bıçak yüzünden. Geliyor vezire bakıyor. Vezir krala bakıyor. Vezir de böyle kaderle ilgili meseleleri çok iyi bilen vakıf bir adam. Padişahım, vardır bir hayır. Hayırlısı diyor parmağına bakarak. Adamın zoruna gidiyor. Sen diyor nasıl böyle konuşursun diyor. Bunda ne hayır olabilir diyor. Ne yapalım bunun kellesini mi vuralım? Atın bunu zindana diyor. Gönderiyorlar veziri Hacı abi zindana. Sonra aradan birkaç gün geçiyor. Padişah ava çıkıyor. İşte askerler maskerler herkes bir tarafa dağılıyor. Oraya gidiyorlar, buraya gidiyorlar. Gittikleri ormanlık yerde ne olsa beğenirsiniz. İlkel kabilelerin, bunlar yaşanmış hikayeler değil, sadece ibret alacağız. Ormanın derinliklerinde putperest bir kavim varmış. İlkel yaşıyorlar böyle. Bir bakıyorlar kralı yakalıyorlar. Ötekilere bakıyorlar falan, alıyorlar kralı götürüyorlar. Kral böyle daha afilli duruyor ya. Götürüyorlar ve orada işte kazan mazan düzeneyi kurmuşlar. Şey var ya filmlerde, tanrılar bir kurban istedi. Kralı kurban edecekler işte putlarına kurban olacak falan böyle bungoda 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 davullar çalıyor bir yandan böyle kaynıyor bir yandan. Padişah işte bakıyor, kral diyor ulan ne olacak diyor, ne yaptık ben diyor. Eyvah diyor, niye böyle yaptım ben diyor, bitiyorum diyor, kimsenin haberi yok, biri beni kurtarsın filan. Yok, adamlar kafaya koymuşlar, konuştuğu dili de anlamıyorlar. Hunga da hunga hunga da hunga etrafında dönüyorlar. Tam artık öldürecekler, kurban edecekler tanrılarına. Kesiyorlar. Bıçak geliyor şurada hacı abi. Sivriltiyi hissediyor. Aralarından bir tane, o kavimden bir tanesi diyor ki durun diyor. Normalde şimdi ne olması lazım? Siz evlenemezsiniz, öyle bir şey yok. Durun diyor. Bu diyor kurban olamaz diyor. Bakıyor bütün yerliler. Neden diyor? Çünkü diyor bu bizim tanrılarımıza kurban olacak yükseklikte birisi değil, parmağı yok diyor. Biz tanrımıza böyle eksik kusurlu bir şeyi mi kurban etmeye layık göreceğiz diyor. Bırakın şunu diyor. Adamı bırakıyorlar. Koşuyor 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 gidiyor. Nerede diyor benim vezirim? Zindanda diyor. Çabuk çıkarın diyor. Dur ben gideyim diyor. Gidiyor zindana, sarılıyor. Ya sen bana demiştin hayırlısı diye. Vardır bunda da bir hayır diye ben anlamamıştım. Kusuruma bakma diyor. Sarılıyor, sarmalıyor. Sonra bir duruyor. Bir dakika diyor. Her şeyde bir hayır var demiştin. Tamam, benim parmağımın kesilmesindeki hayır buymuş. Peki senin zindana atmamızdaki hayır neymiş diyor. Padişahım diyor. Eğer diyor beni zindana atmamış olsaydınız avda yanınızda ben olacaktım ve sizden sonra en asil ben olduğum için de unga da unga. Yani arkadaşlar hayatınızda belki şu cümleyi yüz defa beş yüz defa yaşamışsınızdır. Bazen Allah senin hayatına görmediğin ve fark etmediğin halde bu çocuk gibi dokunur. Seni büyük bir tehlikeden kurtarır. Ama sen onu bilemezsin. Mesela kafayı duvarlara vurursun. Ya bu kız niye olmadı ya? Ağzım yüzüm düzgün, para pul var. E kız da o kadar güzel değil zaten. Niye olmuyor bu iş abi ya?
Bende bir problem mi var filan, kafayı yiyorsun. Kardeşim bilmiyorsun ne var arkasından. Yani düşünsene abi, hayatta istediğin her şey yoluna gidecek. Ne istiyorsun? Bugatti. Ya öyle bir baktın ki hani hayal gücün üstüne Şahin vereyim beyaz abi. Teyip altına cıstak cıstak. Ne istiyorsun? Araba, ev, her şeyi vereceğiz sana. Ama sonu cehennem kardeşim. Dünyada takıl. Şöyle mi düşüneceksin? Ulan zaten böyle yaşarsam da cehennem öyle. Bari dünyada yüzüm... İstemezsin değil mi kardeşim? İşte biz de bilmiyoruz. Labirentin içindeyiz. Sağa sola bakıyoruz, ilerliyoruz. Labirenti tabiri caizse yukarıdan gören bir Rabbimiz var. Hangi yolun çıktığını, hangi yolun çıkmadığını biliyor. Bazen biz yürümek isterken tabiri caizse bize vuruyor ve yönümüz değişiyor. Biz de o an üzülüyoruz. Ya niye böyle oluyor ya? Kafayı yiyoruz. Üzülüyoruz, kendimizi bunalıma sok. Ya kardeşim uçuruma gidiyordun ya. Uçuruma gidiyordun ama sen farkında değildin. Uçurumu görmedin. Allah sana bir tokat vurdu. Bir şefkat tokadı vurdu. Yönünü buraya döndün. Ahirette anlayacağız. Allah'ın bize yapmış olduğu milyonlarca ihsanı anlayacağız. O yüzden başında bir şer mi var kardeş? Belki hakkında bir hayırdır. Çok hayırlı olduğunu zannettiğin bir şey mi var? Belki hakkında şer olabilir mi? O zaman dua ederken ne diyeceksin? Rabbim senden hayırlısını istiyorum diyeceksin.